Archelon, denizlerde yaşayan devasa bir kaplumbağa türüdür. Kışkırtılmadığı sürece genellikle saldırmazlar. Güçlü kabukları ve sağlam derileri sayesinde oldukça dayanıklıdırlar. Archelonlar pasif tame evcilleştirilir. İki adet evcilleştirme yöntemleri bulunur. Birinci yöntem biyotoksin ile evcilleştirmedir. Archelonları evcilleştirmek için en etkili yöntemlerden biri deniz analarını avlayarak elde edilen biyotoksini kullanmaktır. Bir deniz anası avladıktan sonra biyotoksini Archelon'un yanına giderek ona verin. Bu işlem sırasında dikkatli olun ve çevrede başka tehditler olmadığından emin olun. İkinci yöntem mama ile evcilleştirme. Alternatif bir yöntem olarak olağanüstü mama kullanabilirsiniz. Mama üretip Archelon'un yanına giderek E tuşuna basmanız yeterlidir. Bu yöntem biyotoksine kıyasla daha hızlı bir evcilleştirme sağlar. Archelon'un eyeri tam kırk beş seviyede öğrenilebilir. Bu eyer dört yolcu bir şoför şeklinde toplamda beş yolcu taşıyabilir. Archelon eyeri sıradan canlı eyerlerinin yanı sıra yolcularına eyere biniliyken, hatta eyere binili değilken bile su altında oksijen verebilir. Karada Diplosaurus nasıl yolculuk için yapılmışsa Archelon da aynı şekilde su altında yolcu taşımak amacıyla yapılmış gibi duruyor. Archelon deniz anası öldürdüğünde buff alır ve deniz anasına ekstra fazla hasar vurur. Oyun içi saat diliminde iki saat geçtiğinde Archelon'un üstünde yosun oluşur. Oluştuktan sonra E tuşuna basılı tutup yosunu sökebiliyoruz. Söktüğümüz yosun otçuların koyun eti olarak geçer ve evcilleşme yüzdeliğini sıradan meyvelere göre iki kat arttırır. Yosunun çürüme süresi vardır. Bu yüzden dolaba koymayı unutmayın. Bir diğer özelliği ise yosun ile sushi yapılabilmesidir. Üretim kısmına sushi yazarsanız her dinonun seveceği sushi'yi üretebilirsiniz. Sushi herhangi bir dinoyu bayılttıktan sonra bayılan dino hasar alıp evcilleşme verimi düşerse dinonun içine sushi koyup yedirin ve evcilleştirme verimi bu sayede fullenir. Sushi otçul dinozorlar için tasarlanmış olsa da etçil dinozorlar üzerinde az da olsa işe yarıyor.